Herkese merhaba arkadaşlar. Yaman mümkün olduğunca Nana'dan uzak durmaya çalışacak. Çünkü Yusuf Nana'yı Seher'in gönderdiğini düşünüyor. Ayrıca Nana Yaman'ın rüyalarına giriyor. Yaman Seher ile olan aşkının sonsuz olduğunu söylemişti. Ayrıca Yaman Seher'in ölümünden kendini suçluyor. Yaman Seher'den sonra hiçbir kadına güvenebileceğini düşünmemişti. Gel gör ki Nana Yusuf için Yaman'ın hayatına girdi. Önce Nana Yusuf için vazgeçilmez oldu. Nana yavaş yavaş karanlığa çekilen Yaman'ı kendine getirmeye başladı. İster beğenelim, ister beğenmeyelim, Yaman Nana'ya karşı bir şeyler hissetmeye başladı. Yaman çocukluğundan beri hiç mutlu olmamış, hep acı çekmiş. Yaman Seher ile mutluluğu yakaladığı sırada yeniden büyük bir acı yaşadı. Yaman'ın mutlu olmasını elbette istiyorum. Ama önce Yaman Nana'nın kim olduğunu ve ne için geldiğini öğrenmeli. Aksi takdirde Yaman büyük bir hayal kırıklığına uğrayacak. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Nana çok akıllı bir kız. Nana ayrıca inatçı, tuttuğunu da koparan bir kız. Yaman da aslında Nana ile aynı özelliklere sahip. Ayrıca Nana ve Yaman çocukluğunda benzer zorlukları da yaşamış. Nana ve Yaman'ı hem Yusuf hem de acı dolu geçmişleri birbirlerine daha da yakınlaştıracak. Aslında ben Nana ve Yaman arasında bir şeyler yaşanacağını düşünüyorum. Senaristin daha sonra da Yaman'ın Nana hakkındaki gerçekleri öğrenmesini sağlayacağını düşünüyorum. Böylece Yaman yine acı çekecek, Yusuf da üzülecek. Peki sizler ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi benimle paylaşmayı, videomuzu beğenip küçük bir yorum atarak bana destek olmayı unutmayın lütfen. Herkese iyi seyirler.